Evet, değerli OYAK üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz Tavukçuoğlu. Bugün OYAK konferansını sizlerle birlikte icra edeceğiz. Herkesin hayalinde bir emekli olma durumu var. Tabii Harbiyeli arkadaşlarım şimdi şöyle düşünüyorlar. Oho, bize çok uzun yıllar var. Biz de sizin gibi bu sıralarda, gerçi bu sıralarda hiç oturmadık Harbiyeliyken biz. Çünkü bu bina biz mezun olduğumuz yıl bitti. Ee, burada e, kullanamamıştık. Yukarıdaki salonda otururken şöyle düşünürdük. Ya yıllar geçecek, nasıl olacak? Ama Harbiyeli arkadaşlarıma şu soruyu sormak istiyorum. Ee, ilkokula başladığınız günü bir düşünsenize. Herkes bir düşünsün. Hiç aklınıza Harbiye'ye gelip de Harbiyeli olacağınız gelir miydi? İlkokula başladığınız gün. Yıllar nasıl geçti? Su gibi geçti değil mi? O nedenle de emeklilik de bir gün inşallah hepinize ne yapacak? Gelecek. Sevgili arkadaşlarım, Türkiye'de OYAK'la ilgili düşündüğümüzde on yılını dolduranlar OYAK'taki nesinden faydalanabiliyor? Emeklilik yardımından faydalanabiliyor. Türkiye'de maalesef şöyle bir durum var. İçim acıyarak kullanıyorum bunu. Bir karikatürüm var. Üç tane dilenci var. Birinci dilencinin kucağında açım yazıyor. Öbüründe aç, açım, açız, açlar yazıyor. Ve adam açıklıyor. Emekli Türkçe öğretmeniymiş diyor. Tabii ki devletimiz en iyisini vermeye çalışıyor ama imkanlar bu kadar. otuz yılını dolduran öğretmenlerimiz, devlet memurlarımız e, oldukça düşük S G K'dan emeklilik yardımı alıyorlar. OYAK'tan seksen nasıplı subay üyeler iki bin on altı yılı itibariyle otuz yedinci yılda altı yüz yetmiş altı bin liraya ulaştılar. otuz yıl sınırı kalkmış, devlet dediğimiz S G K'dan ise iki yüz dört bin lira alacaklar. seksen nasıplı astsubay üyelerimiz otuz yedinci yılda beş yüz elli bin liraya ulaştılar ve onlar da yüz kırk üç bin lira S G K'dan alacaklar. seksen altı nasıplı subay üyelerimiz otuz birinci yılda dört yüz dokuz bin OYAK'tan aldılar. yüz kırk dokuz bin devletten alacaklar. seksen altı nasıplı astsubay üyelerimiz otuz birinci yılda üç yüz yirmi dokuz bin OYAK'tan yüz yirmi dört bin lira devletten alacaklar. seksen üç nasıplı sivil memur arkadaşlarımız ise üç yüz yirmi altı bin OYAK'tan seksen beş bin lira e, devletten alacaklar. doksan beş nasıplı uzman üyelerimiz ise yüz altmış iki bin lira OYAK'tan elli dokuz bin lira da devletten alacaklar. Asla şunu demiyorum. Bak OYAK bunu veriyor, devlet bunu veriyor. Devlet siz ölünceye kadar emekli maaşınızı verecek ve sağlık giderlerinizi de ne yapacak? Karşılayacak. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Buraya yatırdığımız prim yüzde on. Maliyeci arkadaşım salonda mı?
Yok herhalde. Ee, OYAK'ta yüzde onla bunları sağlıyoruz. S G K'da ise, S G K'da ise yüzde kaçla bunu sağlıyoruz biliyor musunuz? Devlet katkısıyla beraber yüzde otuz altı ile sağlıyoruz. Yani farklı. Bu arada bu sayfayı gören bazı arkadaşlarım bana şunu dediler. Ya hocam otuz yedinci yılında astsubay var mı Türk ordusunda? Var arkadaşlar. Şu anda dört kuvvette ciddi sayıda arkadaşımız var. Bu tabloyla ilgili iki şey söyleyeceğim. Bazı arkadaşlarımız diyor ki ya keşke biz de bu rakamlara ulaşsak. Herkes bu rakamlara ulaşabilir. O nedenle de OYAK'ta rütbeye göre, statüye göre bir para yok. OYAK'ta koyduğunuz prim, tuttuğunuz süre. Yılınız uzarsa, ha bu arada otuz yedinci yıldan sonra da devam edebilir arkadaşım. Nasıl? Emekli olur, dörtte dört bırakır ve der ki aynı neman devam etsin. O zaman da Allah nasip ederse bu tempoda giderse üç sene sonra bir milyonu rahat görebilir. İşte sizlere anlatmak istediğim bu. Bu arada bazı arkadaşlar diyor ki işte generallerimize çok para ödüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, generalin tuttuğu süre kadar siz de tutarsanız otomatikman o rakama ne yaparsınız? Ulaşırsınız. Bu arada koyduğumuz primi artıralım. Hay hay. OYAK açısından teşekkür ediyorum size. Yatırdığınız primi artırmak istiyorsunuz. Ama OYAK alamıyor. Neden alamıyor? Çünkü Maliye Bakanlığı diyor ki, devlet diyor ki ben senin yatırdığın paradan gelir vergisi almıyorum. Sen paradan para kazandıran bir sistem değilsin. O nedenle de herkes gelirinin oranında bu sisteme girecek diyor. S G K'da olduğu gibi. Oraya da dilediğimiz kadar para ne yapamıyoruz? Yatıramıyoruz. Bu arada bazı üyelerimiz dedi ki hocam sen çok güzel anlatıyorsun da biz bu paraları altına yatırsaydık, dolara yatırsaydık daha iyi rakamlara ulaşır mıydık? Üşenmedik, hesapladık. Arkadaşlarımla oturduk. Siz de yapabilirsiniz. Merkez Bankası'nın web sayfasına girin. Merkez Bankası'nın web sayfasında geriye dönük elli yılın altın rakamları, dolar rakamları her şey mevcut. Biz sadece altını anlatacağım. Uzun uzun anlatmayacağım. seksen altılı bir subayımız, seksen altılı bir astsubayımız düzenli olarak otuz bir yıl, sivil memur arkadaşlarımız niye yapmadınız diye söylerseniz o yıldan devam eden şey yok. Sivil memur arkadaşlar dalgalanıyor. Uzman arkadaşımız da yok. Onun için yapamadık. Ya, e, karşımıza şöyle bir şey çıktı. Her ay OYAK'a yatırdığı yüzde onu götürüp kuyumcudan altın alsaydı. Bu arada OYAK kesintisi Cumhuriyet altını almıyor. Dörtte bir de almıyor. on sekiz ayar Cumhuriyet altını ayarladık. Ve oturduk hesapladık. otuz bir yılın sonunda subay bin yüz kırk üç gram altın oluyor. Astsubayımızın da dokuz yüz kırk sekiz gram altın oluyor.
Değerli öğretim üyesi arkadaşlarım, gramın üstüne çok bastırdım farkındaysanız. Bir salonda nasıl olsa burada gram yazdım diye okumadım. bin yüz kırk üç dedim. Bir üye dedi ki vay be bir ton altın birikiyor dedi. Hayır, bir ton değil. bir kilo yüz kırk üç gram. Şimdi geçen yıl subay dört yüz dokuz bin lira aldı ya OYAK'tan. Gidip kuyumcuya gene otuz bir Aralık iki bin on altı tarihi itibariyle ver bana on sekiz ayar altın deseydi üç kilo yüz kırk bir gram altın alabiliyor. Astsubay arkadaşım da gidip ver bana on sekiz ayar altın deseydi iki buçuk kilo altın alabiliyor. Bu paralardan şu para şey bu gramdan bu gramı çıkartınca altındaki kazanç subayda iki kilo, astsubay arkadaşımda da tam bir buçuk kilo daha fazla altın almış oluyor. Dolara inanamadık biliyor musunuz? Bir daha hesapladık. Acaba bir yanlış mı yaptık diye. Dolarda otuz bir yıldaki fark kazanç tablosu doksan iki bin dolar daha fazla subayda, yetmiş dört bin dolar daha fazla astsubay arkadaşımızda. Bu arada dikkatinizi çekti mi? Koyak burada da çalıştı, farkında mısınız? Bakın altında da fark oluştu. Niye? Konulan prime göre olduğu için. OYAK bunu nasıl başardı? Üreten, istihdam yaratan, ülke kalkınmasına katkı sağlayan şirketlerle. Bu arada genç arkadaşlarım geçen seneki konferanstan sonra bana şunu söyledi değerli harbiyeliler. Dışarıda sohbet ettik bazılarıyla. Sizler çok güzel rakamlara ulaşmışsınız. Bizim için aynı öngörüde bulunuyor musunuz? Size şunu söyleyeyim. Çok daha iyisi olacak. Neden? Biz yola çıktığımızda OYAK'ın bu şirket havuzu yoktu. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyacı olan ne varsa üreten sekiz ayrı havuzda maden, çimento, beton, otomotiv, lojistik, enerji, kimya, finans ve diğer şirketlerimiz olmak üzere toplam yirmi ülkede seksen dokuz şirketimiz var. Bu seksen dokuz şirketin on beşi OYAK'ın yüzde yüz doğrudan, diğerleri de yüzde yetmiş dört, şey yetmiş dört adedi de dolaylı şirketimiz. Ve iktisatta bir kural vardır. İktisat hocaları vardır. Onların yerine konuşmuş olmayayım ama yumurtaların hepsini aynı sepete ne yapma denir? Konma denir. Aynı sepete koyarsan sepet düşerse hepsi kırılır. Öyle bir sektörler seçilmiş ki sektörün birinde sıkıntı olsa diğeri o sektörü ne yapacak? Destekleyecek. Ve şirketlerimizin içine girdiğimizde Türkiye'de mücevher iki tane şirket, Erdemir, İsdemir. Ülkemizin kalkınmasına maden e, ve çelik üretiminde müthiş bir e, performans sergiliyorlar. Otomotiv, geleceğim tekrar. Çimento fabrikalarımıza bakar mısınız? Ne kadar çok çimento fabrikamız var. Ve tabii ki bu kadar çimento fabrikamız olunca bunlar için bir enerji, bunlar için kağıt, torba üreten fabrikalarımız da var. Salonda Beşiktaş futbol takımını tutan var mı arkadaşlar? Bir görebilir miyim Harbiyeliler? Diğer üyelerimiz. Diyeceksiniz ki hocam nereden çıktı bu Beşiktaş?
Beşiktaşlı arkadaşlara OYAK olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ben de bir OYAK üyesi olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Yeni yaptırdığınız Vodafone Arena stadının beton ihalesini OYAK Beton kazanmıştı. Deli gibi beton sattık. Çok güzel nemalar kazandık. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bu arada Beşiktaşlı arkadaşlara ikinci kez teşekkür ediyorum. Niye biliyor musunuz? Diğer üyelerimiz bu Vodafone Arena'nın çatısını yüksek yaptırdılar, yıktırdılar, bir daha yaptırdılar. Yeniden beton sattık. O nedenle ikinci kez teşekkür ediyorum. Tabii ki bir Türk vatandaşı olarak da üçüncü kez teşekkürümü Avrupa'da gösterdiğiniz başarı için e, yapıyorum. Ben takım tutmuyorum ama hakkınızı da yemeyelim. Sevgili arkadaşlarım, Almanya'da bir bankamız var. OYAK Anker Bank. O, e, diğer yatırım finansal hizmetlerimiz. Şimdi genç arkadaşlarım beni sürekli sıkıştırıyor. Hocam her şeyi bırakalım, enerjiye girelim. Devir enerji devri. Sevgili arkadaşlar, şu yanan lambalar var ya. Bu yanan lambalarda yanan elektriğin yüzde kabaca beşini, dört buçuk küsürünü OYAK'ın İsken Enerji Santrali sağlıyor. Ve tüm Türkiye'deki enterkonnekte sisteme yüzde beş elektrik veriyoruz. Yani ciddi elektrik yatırımımız var. Bu arada Adana Çimento'nun içerisinde Türkiye'nin en büyük güneş kolektörü var. Sanayi elektriği üretiyor. Yani güneş enerjisinden de elektrik üretiyoruz. Ancak enerji şirketimiz olmasına rağmen elektrik dağıtım ihalesine OYAK girmedi. Girme stratejisi yok. Niye? Size bir soru. Ankara'nın elektriğini Enerjisa dağıtıyor. Enerjisa Ayrancı'da elektriğini ödemeyen bir adamın elektriğini şak diye kesiyor mu? Kesiyor. Adamın sesi çıkıyor mu? Çıkmıyor. Peki biz OYAK Enerji diye Ankara'nın dağıtım ihalesini alsak, dağıtar, dağıtırken o adamın elektriğini gidip kessek, vatandaş benim elektriğimi kim kestiler arkadaşlar? Ordu kesti. Sizin nizamiye gelir, Harp Okulu nizamiyesine. Der ki bu çocukların abisi de Şırnak'ta asker geldiniz elektriğimizi kestiniz diye dert yanar mı? Yanar. İşte o nedenle parakende olarak enerji dağıtım işine girme arzusu stratejik olarak yok. Bana göre de çok doğru bir strateji. Toptan üretip devlet ne yapıyor? Satın alıyor. Omsan diye şirketimiz var. Geleceğim. Kimya şirketlerimiz görüyorsunuz. Bunların her biri için uzun uzun anlatabilirim ama web sayfamızda var. Girin, inceleyin. Mesela Akdeniz Kimya, mücevher gibi bir şirket. Türkiye'de kim plastik kapı pencere üretiyorsa onların ham maddesini üretiyor. Pazar payı yüzde seksen beş. Türkiye'de rakibi yok. En büyük rakibi Avusturya'daki Şemson'dı. OYAK kısa bir süre sonra Şemson'ı da satın aldı ve gruba kattı. Evet. Batı'nın yıllardır bize yaptığını biz Batı'ya yaptık. Pazar payı adamı satın alıyorsunuz, bünyeye katıyorsunuz. Ve diğer şirketlerimiz. En son Mikromedisin diye bir şirket alındı. Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Mikromedisin'in yüzde elli ortağı Amerika'daki Harvard Üniversitesi.
Şu anda OYAK'ın yasal ortakları arasında Harvard Üniversitesi mevcut. Ne yapacaklar bunlar? Çok güzel bir şey için uğraşıyorlar. Ee, belki sağlıkçı arkadaşlarım duymuşlardır. Biliyorsunuz eskiden kan tahlili için kanda şeker var mı yok mu diye hastaneye gitmek zorundaydık. Şimdi hastaneye gitmiyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle cihazlar var. Bir damla kan alıyorsunuz, oraya emdiriyorsunuz, ekrana bakıyorsunuz. Kanınızdaki şeker oranını gösteriyor. Mikromedicine bunu kandaki kanserli hücre için yapmaya çalışıyor. Böylece sabah kalkacağız, bir damla kan alacağız, çipe emdireceğiz, cihaza takacağız. O gece vücutta kanser hücresi üredi mi üremedi mi göreceğiz ve ona göre de ne yapacağız? En yakın sağlık kurumuna gidip diyeceğiz ki cihaz bugün kanser hücresi gösterdi bende, tedbir alın diyeceğiz. Erken teşhis konusunda müthiş bir şey olmuş olacak. Tabii doğal olarak hem insanlığa bir fayda hem de ticari olarak bundan gelir elde edilecek. Bu araştırma aynen devam ediyor.